Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Hepinize sevgi, biraz şiir, biraz göz Çok da bolca umut bırakıp gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Az kaldı. Sağ olun. <laughs> ee, e, herkese iyi akşamlar. Umarım e, kelime beğenmişsinizdir. Ee, teknik, aksaklık Fizik biraz üstahım olsun. <gülüyor> <gülüyor> evet, no problem. <laughs> ee, i̇nşallah kısa zamanda tekrar Berlin'de görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi şey akşamlar. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Burada olduğunuz için çok teşekkürler. Biz de burada olduğunuz için çok mutluyuz. Herkese iyi akşamlar. Yani, Öncelikle burada olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Filmin bu de yalnız bırakmayacağınızı biz biliyoruz. Çünkü Rüştü Onur ve Muzaffer Tayyip'i bizlere de Yılmaz Erdoğan yeniden tanıttı ve hatırlattı. Gördüğünüz gibi ikisi de pırıl pırıl adamlar. Niceleri böyle kaybolup gitti. Yılmaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz yeniden hatırlattığı için bize bu insanları. Size bu şairlere ve filmimize sahip çıkmanız, filmimizi sevmanet ediyoruz Almanya'da. Çok teşekkür ediyoruz. Bu 东